Merhaba sevgili boğalar. Evet, bu hafta özellikle sevgili boğalar için gezi haftası olacak. Bayram arifesinde itibaren biliyorsunuz bayram, hayırlı bayramlar temenni ediyorum bu arada sevgili izleyenlerime. Ve Arife günü Cuma üç Ekim'den itibaren sevgili boğalar bu konuda çok olumlu güzelliklerle doktoru bir yol arifesinde olacaklar ve gidecekleri yolda büyük mutluluklar tadacaklar. Özellikle sevdikleriyle birlikte olmanın getirmiş olduğu güzellikler onlara yansıyacak. Bu hafta sevgili boğalar için gerçekten sevdikleriyle bir arada olmanın verdiği tadı, hazzını duyacakları bir hafta olacak. Evet, bu arada parayla ilgili konularda birazcık paranın getirmiş olduğu huzursuzluk, sanıyorum bir para kaybı yaşayabilirler ya da kendilerini tutamayıp harcamalarını, özellikle yapmış oldukları harcamalarda biraz zarara uğrayabilirler. Sevgili boğalar çok tutumlu olmalarına karşılık bayramın getirmiş olduğu zevk ve şavkla birlikte biraz harcamalarında kısıtlı olmalarının gerektiğini anlayacaklar bu hafta ama iş işten geçmiş olabilir. Ama olumlu olacak. Yine de daha sonra toparlanacaklar parasal konularda. Aşk ve sevgiyle ilgili konularda da gerçekten sevgili boğalar sevdikleriyle bir arada olmanın getirdiği mutluluğu hep birlikte yaşayacaklar. Gönülleri boş olan boğalarda bayram arifesinde bir kişinin getirmiş olduğu müjdeli bir haberle yeni bir tanışma konusu yaşayabilir ve bunun sonucunda da bir yüzük e, olabilir. Evet sevgili boğalar için sürpriz günler, sürpriz bir hafta bu hafta olacak. Sinüzit ve iltihabi konular, mideyle ilgili hassasiyet oluşumda biraz dermatolojik, alerjik konulara dikkat etmeleri gerekiyor. Ama kesinlikle çözümlü. Evet sevgili boğalar için bugünlük bu kadar.